Sonra ne var? Çocuğun da bir hakkı babası üzerine nedir? Akikadir. Akika nedir? Akikanin de bir adı fıkıhta nesikedir. Nüsuktan alınmıştır. Akika nedir? Çocuk için doğum münasebetiyle doğulmuş, dünyaya gelmiş bir kurban kesmektir. Evet. Erkek için iki şat, iki koyun, kız için bir koyun. Şimdi burada kızlar diyorlar, kadınlar diyorlar bizi niye ayrım tuttular? Ya biz tutmuyoruz. Biz sadece aktarıyoruz. İtirazınız varsa Rabbil Alemine yapın. Cevap alamazsınız, kıyamet günde sorarsınız. Bu ayrımcılık değil. Bu Allah Teala'nın düzenidir. Kadın erkek ayrıdır. Bu bizler bilmemiz lazım. Ama buradan eşitlik çıkartmak nedir? Aynen bir kaşık suda fırtına yaratan, yapan gibidir. İlakası yoktur. Allah yaratmış, sistemi de koymuş. İtiraz edirsen et. Burada edemiyorsan ben müminim ediyorum, kimse de beni dinlemiyor. Rabbil Alemin vahiy de gönderemez. Peygamber de yoktur. Bekle kıyamet gününde mahşerde sorarsın Rabbil Alemine. Ama bize sorma, bizi sorgulamayın. İslam alimleri bu konuda sorgulanamaz. Bir mümin tarafından sorgulanamaz. Çünkü bunlar sadece aktarıyorlar. Ha içtihadi mesele ise sorgulayabilirsin. Ama nasıl ise sorgulayamazsın. Kadın için bir koyun, erkek için iki koyun. Eğer babanın imkanı yoktur, iki koyun kessin. Allah Teala teklif etmez. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Takatinden fazla Allah Teala hüküm şey yapmaz. Onun için bir koyunu yapabiliyorsa bir koyun da kesebilir. Hiç kesemiyorsa da bir mahsuru yoktur. Ne yapsın? Kesemiyor. Ama niyetinde var ise kesmek istiyor ama eli kısa Allah Teala onu kabul eder. Niyetine göre ecrini de verir. İşte bu nedir? Bu da İslam dinin bir nimetidir. Eydir? Akika nedir? Akika Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kullu gulamin rahinetun bi'akikatihi tuzbahu anhu yevme sabi'ihi ve yusemma fihi ve yuhlaku ra'sa. Her çocuk akikası da rehinedir. Onun için kesilir 7. günde ve isim verilir ve kafası kazılır. Bak 7. günde hadiste bu da Ebu Davud Tirmizi sahih bir senetle rivayet ediyorlar. 7. günde akika de demek ki günü 7. gündür.
Ha ben 7'de kesemedim, tamam 8'de kesebilirsin, 14'te kesebilirsin, herkese. Bir mahsur yoktur. Ama sünnet olan 7. günde akikayı keseceksin. İyidir akikayı kessin, bunun etini ne yaparım? Akika da kurban gibidir. 3'e de bölebilirsin. Ama asıl akika nedir? Çocuk için kesilir, o evde yemek pişirir, insanları davet edersin, o evde yemek yerler. İslam dini asıl budur. Ama bu konuda bir açıklık var, serbestlik bırakılmış. Sen eti de dağıtabilirsin vesaire. Hiçbir mahsuru yoktur bunda. Evet. Bu da akika ve akikanın hükmüyle ilgilidir. Akika sünnettir. Bunu da kesmemiz lazım. Eğer burada bir mesele var. Bir tane babası anası akika kesmemiş. Yani cahil imişler, yani şuursuz imişler, yani bu insandır sonradan Müslüman olmuş. Yani ailesi Müslüman toplumdadır ama dinden haberi yoktur. Sonra adam buna hidayet vermiş. Bu kendisi için akika kesebilir mi? Alimler diyorlar ki bunun aslı yoktur. Yani hiç olmamış bir tane kendisi için sünnette yeri yoktur. Alimler onun için bunu güzel görmüyorlar. Hiç kimse kendisi için akika. Sonra bu akika bir sünnettir. Farz değil. Onun için senden akika yetmişse kesmezsin ama sadaka verirsin, dua edersin. Allah Teala niyetine göre olur. Akikanın da anlamı nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor kullu gulamin rehinetun bi akikatihi. Nedir rehine dedik?
Yani ona bağlıdır.
Yok, bağlıdır. Yani şimdi alimler diyorlar, Türkçe karşılığını bilmiyorum. Hatta bir arkadaş espri olsun diye bir bu hadisi bizim için tercüme ederken demiş çocuk akikasının ipoteki altındadır. Ya halbuki <laughs> ipotek öyle bir terim, yeni bir terimdir. İlakası yoktur bundan. Ama bulmamış karşılığını, yani o mütercime de hak veririz. Çünkü öyle bir şey ki Türkçe'de karşılığı yoktur. Ama alimler diyorlar ki rehine tum bi hakikati. Hakikate rehine nedir? Maksadı geliyor ki burada o hakika sayesinde babasına şefaatçi olur. Yani babasıyla kendisinin arasında bir sıla-i rahimi güçlendirmektir. Vesaire. Bunun gibi bir şeydir yani hakikanın anlamı. Rehinedir onun gibi. Yani bu rehineyi baba açması lazım. Babanın üzerine bir görevdir. Yani sen istiyorsun çocuğun salih olsun, iyi yetiştirirsin. Bir de maddi meseleler var. Allah Teala diyor istiyorsun çocuğun salih olsun, sana iyi baksın, sana dua etsin, senden sonra sermayen olsun. Ne yapacaksın? Onun için akika keseceksin. Akika kesmek de Nedir? Sünnettir. Eydir akikede bir de bir şey var. Akikenin şeyi nasıl olur? Dedik ki koyun olacak. İnek olur mu? Olmaz. Deve olur mu? Olmaz. Asıl koyundur. Ama bir tane bulmadı. Yani dedi ben koyun inek keseyim. Alimler dedi bu olur. Yine bir mahsuru yoktur. Ama asıl olan nedir? Şeydir. Ama akikede ortaklık olmaz. Kurban gibi. Yani biz 7 tane toplanalım. 7 akikemiz var. Toplanalım bir inek keselim. Kurbanda bu olur ama akikede olmaz. Çocuk için bir kan dökülecektir. Evet. Bunun da ayrı koyunun hükmü var mı? Nasıl yaşı filan? Aynen hükmü de şeyin hükmü gibidir. Kurbanın hükmü gibidir. Ayıp olmayacak. Yaşı bir sene olacaktır. Vesaire. Evet.
Hocam kişinin kendi çocuğu.